Günaydın dostlar. Dün saat 18.31'de seans kapandıktan sonra kamuoyu aydınlatma platformuna BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Hissenin bir tanesine arkadaşlar tedbir geldi. Bakalım tedbir ağır mıymış değil miymiş, hemen bir bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında EUYO payları arkadaşlar Edirne, Urfa, Yozgat, Ordu payı 18 Temmuz 2023 tarihleriyle seans başından başlayacak. 17 Ağustos 2023 tarihi işlemlere kadar seans sonuna kadar tek işlem yöntemiyle işlem görecektir arkadaşlar. Geçmiş olsun. Yani şöyle diyelim, işlemde bir süreklilik olmayacak arkadaşlar. Artık istediğiniz canı sıkıldığı zaman alıp satamayacaksınız. İlgili payda hali hazırda uygulanmakta olan ve VBTS kapsamında önceki aşamada tanımlanan tedbirler de açığa satış ve kredi işlem yasağı, brüt takas ve emir paket tedbirleri ile tek fiyat işlem yöntemi tedbirinin uygulandığı süre boyunca arkadaşlar devam edecektir. Yani bu ne demek arkadaşlar? Sabahleyin bir defa 10'dan önce bir defa emir girebiliyorsunuz. Ondan sonra saat 12.30'da bir emir girebiliyorsunuz. 12.30'dan sonra bir 2.30'da vardı. Bir de akşam 5'e 10 kala ve 5'ten sonra arkadaşlar 5'e 10 kala diyorum, 6'ya 10 kala ve 6'da arkadaşlar bir emir girebiliyorsunuz diye hatırlıyorum ben bunu. Tabi bu ne yapacak? Gün içerisinde alım satmakta biraz sıkıntı olacak diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.